Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Burası Nova F M. Ben D J Siyah. An itibariyle bu mikrofonda yeniden huzurlarınızdayım. Programıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beni sosyal medya üzerinden takip ediyorsunuz. Instagram, Twitter ve benzeri sosyal medya. medya. Henüz <laughs> Facebook'a geçiş yapamadık ama inşallah ilerleyen zamanlarda ona da bir geçiş yapacağız. <laughs> Çünkü bazı arkadaşlar Facebook'tan dinleyemiyor muyuz diye <clears throat> düşüncelerini söylüyor. Maalesef şu an yok. Ee, <laughs> evet, şu an e, fonda <clears throat> Instagram üzerinden e, Derya yazmış. Fondaki müzik tanıdık geliyor diye. Evet, şu an fonda e, Nurettin Reçber var. Eski Yara ben seçtim. Bir derinde oh çektim. <laughs> Ee, şu an fonda birazdan tamamı canlı canlı kulaklarınızda olacak. Bugün e, yayına girmeden önce yine bir, bir konu belirledim tabii ki. Ben hemen konumuzu size söyleyeyim. Bugünkü konumuz, e, bugünkü konumuz, yine heyecan yaptım. Sizi biraz heyecanlandırayım. Bugünkü konumuz yeni sevgiliniz mi, eski sevgiliniz mi? Tercih etmek zorunda kalsanız, yani geri gelmiş olsa, karşınıza da ikisi de olsa hangisini tercih ederdiniz? Yani eskiyi yeniden yaşamak mı isterdiniz? Ki artık eskiyi mi yaşarsınız, daha farklı bir şey mi yaşarsınız orası bilinmez ama e, oraya bir sünger çektim, ben yeni hayatıma devam ediyorum mu dersiniz? Biz bunları konuşalım, tartışalım. Ee, bakalım ne sonuçlar çıkacak. Instagram, Twitter üzerinden e, <clears throat> düşüncelerinizi beyan edebilirsiniz. E, canlı bağlantı almayacağım bugün. E, <laughs> evet, almayacağım. Çünkü çok e, zaman alıyor. E, <clears throat> bazen yetişemiyorum da, beni biliyorsunuz. Yayın biraz sakin geçsin istiyorum. Twitter'dan, Instagram'dan düşüncelerinizi beyan edebilirsiniz. Ee, <laughs> Ayrıca arkadaşlar ya bana Instagram üzerinden ee, şey yazabilirsiniz, konu. Yani işte yazın, bir sonraki program için ben bakayım. Ee, konu bulmakta bazen e, zorlanabiliyorum burada. Şimdi Nurettin Reçber, tekrardan ben bu mikrofonda huzurlarınızdayım.